Değerli dostlarım, bugün sevdiğimiz iki insanı mezara gömdük. Maalesef ki aramızdan ayrıldılar. Mekanları cennet olsun. Bu dünyada çok çektiler, öbür dünyada çekmesinler. Amin. Onları çok özleyeceğiz. Neyse değerli dostlarım, hadi artık evlerimize gidelim.
Fakir kardeşim ve Kemal abi, sizi çok özleyeceğiz. Keşke şu anda aramızda olsaydınız.
Geriye sadece tek bir şey kaldı. Bunları yapandan hesap sormak. Zaten mafyayı yakaladık. Şimdi de hesap sorma vakti. Bunları yaptığına pişman edeceğim onu. Bize yaşattığı acıları misliyle ona yaşatacağız.
Umarım sevdiklerimizi bir daha kaybetmeyiz. Bu çok acı verici.
Sokun kafasını.
Durun, yapmayın lütfen.
Sokun. Tekrar sokun kafasını. Daha yeni başlıyoruz. Dur bakalım. Sana daha neler yapacağım ben.
Yapmayın lütfen, pişmanım.
Son pişmanlık fayda etmez. Senin pişman olman sevdiklerimizi geri getirecek mi? Tabii ki hayır.
Dur Kerem komiser, yapma, yalvarırım.
Sen daha bana çok yalvaracaksın.
Ha, dur lütfen dur. Yapma lütfen, özür dilerim. İyi bir insan olacağım bundan sonra, her şeyi düzeltebilirim. Lütfen yapma Kerem komiser.
Bu saatten sonra iyi insan olsan ne işe yarayacak? Hapishaneden çıkamayacaksın ki. Zamanında iyi insan olacaktın. Bundan sonra değil. İndirin.
Ha, dur yapmayın lütfen. Ne isterseniz yapacağım, yeter artık.
Ne istersek yapacak mısın?
Söz veriyorum, her ne isterseniz yaparım. Yeter ki bırakın şu işkenceyi.
Tamam, söz ağızdan bir kere çıkar. Unutma bunu. Dediğimiz her şeyi yapacaksın. Şimdi indirin şunu yere.
Tamam, işkence yapmayı bırakın. Benden ne istiyorsunuz söyleyin. Her dediğinizi yapmaya razıyım. Para mı istiyorsunuz? Tüm param sizin olsun.
Bizim gibi şerefli polisler senin pis paranı istemez. Ne yapalım biz senin paranı?
Ne istiyorsunuz o zaman?
Görürsün şimdi ne istediğimizi. Çarşamba hadi gel.
Hı?
Geldim Kerem komiser.
Bu kızı tanıyorum, büyücü kız. Ne yapacak bana?
Soru sorma da iç şu iksiri. Çarşambanın elindeki iksiri içeceksin hadi.
İçmek istemiyorum. Ne var bu iksirin içinde?
İyi sen bilirsin. Şunu elektrik koltuğuna oturtturun.
Tamam tamam, içeceğim. Ha, bu neydi böyle? Başım dönüyor.
O iksir sayesinde bir hayalet olacaksın.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne hayaleti? Ne yaptınız bana? Ne içirdiniz? Aa, ayakta duramıyorum. Hayalet derken ben hiçbir şey anlamadım. Aa, midem bulanıyor. Kusacağım galiba.
Çarşamba bu olanlar normal mi?
Evet, bu olanlar normal. İksirin yan etkileri. Artık mezarın içine girince bir hayalete dönüşecek, merak etme.
Kerem komiser.
Güzel, hadi bakalım mezarlığa doğru gidiyoruz.
Bana ne yaptınız siz? Hiçbir şey anlamadım. Ne mezarlığından bahsediyorsun? Hayalet olmak falan diyorsunuz. Ne anlatıyorsun sen?
Fakir ve Kemal abimin mezarına gireceksin. Mezara girdikten sonra bir hayalete dönüşeceksin. Yani bir ruh olacaksın.
Ve bu sayede onlarla iletişime geçebilirsin.
Hayır, siz delirmişsiniz. Ne saçmalıyorsunuz siz?
O mezara gireceksin. Yoksa işkencelere devam ederiz.
Dediklerimizi yap. Mezara gir ve onların ruhunu bul.
Hayır, onlar öldü artık. Siz kafayı sıyırmışsınız.
Sen herhalde daha fazla işkence istiyorsun.
Tamam, dediklerinizi yapacağım. Hiçbir işe yaramadığını görünce beni bırakacaksınız ama.
Sen bir dediklerimizi yap da ondan sonra düşünürüz bu dediklerini.
Hadi fazla vaktimiz yok. Hemen mezarlığa gitmeliyiz. Mezarın içine girince iksir etkisini gösterecek ve bir ruha dönüşeceksin.
Evet, işte mezarlığa geldik. Hazır mısın mezara girmeye?
Bakın, bir anlaşmamız var. Mezara girerim ama çıktıktan sonra beni serbest bırakacaksınız.
Tamam tamam, sen bir gir de sonrasını düşünürüz.
Evet, başlıyoruz. Mezarları açıyorum. İşte mezarlar sırayla açılıyor. Kemal abinin mezarı da açıldı.
İstediğine girebilir değil mi? Sonuçta bu mezarlar aşağıda birleşiyor.
Evet, şu anda istediğin mezara girebilirsin. İkisinden birisini seç. Zaten mezarlar aşağıda birleşiyor.
Bu mezarların içindekiler ne böyle? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu portala benzeyen şeylerden içeri girince ne olacak şimdi?
Ruhlar bölgesine gideceksin. Orada yalnız olacaksın. Dikkatli olmazsan oradan çıkamazsın ve sonsuza kadar yok olursun. Git ve Fakir ile Kemal abinin ruhunu bul ve onları serbest bırak.
Tamam, fakirin mezarına giriyorum. Hı hı.
Çarşamba, ben şimdi bu işlerden fazla anlamam, ne yani? Şimdi Fakir ile Kemal abim tekrar canlanacak mı?
Kerem komiser bana güven. Bu işe yarayacak. Bu arkamda gördüğün mezarların hepsi aşağıda birleşiyor. Yani buradaki tüm mezarlar aşağıda bir noktada toplanıyor. Eğer ki bu mezara giren adam Fakir abi ve Kemal abinin ruhunu aşağıda bulabilirse onları oradan çıkartabilir. Ama bu çok zor olacak.
Neden?
Çünkü aşağıda diğerlerinin de ruhu var. Onlar da oradan çıkmak için bu mafyaya engel olmaya çalışacaklar.
Hı! Ne oldu bana? Dedikleri gerçekmiş. Bir hayalete dönüştüm. Ya da bir ruh mu demeliyim? Buradan bir an önce çıkmalıyım. Şurayı biraz dolaşayım. Yapmam gereken şey basit. Kemal ve Fakir'in ruhunu bulmak. Ondan sonra buradan kurtulacağız hep birlikte. Çok korkunç sesler geliyor. Fakir, Kemal, neredesiniz? Beni duyuyor musunuz? Sizi kurtarmaya geldim buraya. Neredeyseniz ses verin. Her yer bir tarafa çıkıyor. Bir sürü yol var burada. Ne taraftan gideceğim? Doğru olan kısım bu taraf mı yoksa? Bu yol biraz daha ışıklı. Sanırım doğru yol burası.
Hı, olamaz, tuzak var. Neredeyse düşüyordum. Dikkatli olmalıyım. Yoksa buradan ben de sonsuza kadar çıkamam. Hı, bir tane daha tuzak. Burada her yer tuzak dolu. Neyse, ortadan uçarsam bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Yavaş yavaş ortadaki bloklardan uçmaya devam edeyim. Bu taraf nereye gidiyor böyle? Zifiri karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Fakir, Kemal, kimse var mı? Beni duyuyor musunuz?
Hı? O sesler ne? Kim var orada? Kimsin sen?
İşte buradasınız. Sizi arıyordum. Sizi buradan kurtarmaya geldim.
Sen bizi buradan kurtaracaksın. Seni kim gönderdi buraya?
kırk yıl düşünsem bizim için buraya geleceğin aklımın ucundan geçmezdi.
Burada olmaya hevesli değilim zaten. Kerem'in zoruyla geldim. Anahtar nerede? Bir an önce çıkalım buradan.
Anahtar Herobrine'da. Onu bul ve çıkart bizi buradan.
Ne Herobrine'i, ne saçmalıyorsunuz siz? Hı!
Bizi öldüren bu değil mi? Neden şimdi kurtarmaya geliyor? Hiçbir şey anlamadım.
Anlaşılan Kerem bunu güzel bir pataklamış.
Arkamdan geliyor, ne yapacağım ben? Tuzak vardı orada. İlerideki tuzağı kullanabilirim. Onu tuzağa düşürebilirim. Gel buraya, takip et beni. Hı! Oh, işte bu, kurtuldum ondan. Şimdi anahtarı bulmam lazım. Hı, işte anahtar burada. Herobrine'in üstünden düştü herhalde. Artık Fakir ve Kemal'i oradan çıkartabilirim. Buradan çıkabiliriz artık. Geldim, çıkartacağım şimdi sizi buradan.
Gerçekten işe yaradı. Bu kadarını beklemiyordum.
Çekilin şöyle kenarıya, açıyorum kapıyı.
Olamaz, bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Hadi hadi çabuk gidiyoruz, hızlı olun.
Deprem oluyor.
Hızlı olmazsanız hep birlikte burada kalacağız. Çabuk! Sizi çıkışa götüreceğim, takip edin. Şu taraftan geldim, arkamdan gelin, sakın arkamdan ayrılmayın.
Hayır, çıkamayacağız.
Çıkacağız çıkacağız, dikkatli olun, burada tuzak var. Sakın lava düşmeyin.
Tamam tamam.
Çabuk hadi, bu taraftan gidiyoruz. Öyle hatırlıyorum. Evet evet, buradan geldim. Hadi gidiyoruz, çabuk geçin. Üstteki portala girin hadi.
Tamam tamam, girelim hemen. Evet, portal burada, hadi gidelim.
Olamaz.
Çıkmamız lazım, daha fazla kalamayız burada. Maalesef ki o burada kalıyor. Hadi gidelim.
Hayır, beni burada bırakmayın.
Hı, Kemal abi.
Kerem!
Neredeyiz, geldik mi?
İşe yaradı, döndüler.
Şu kötü mafya aşağıda kaldı. Siz kurtuldunuz, iyisiniz. Gerisi önemli değil. O hak ettiğini buldu. Çarşamba dediğin her şey işe yaradı. Tekrar aramıza döndüler, inanmıyorum.
Evet ama maalesef o mafya asla dönemeyecek. Oradan çıkamaz.
Çıkamasın zaten. O tüm bu olanları hak etti. Başımıza açtığı tüm belaların bedelini ödedi. Ya bir şey diyeceğim, neyse. Hadi yemek yemeye gidelim. Ben kurt gibi açım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de açım. Hadi gidelim.
Her şey düzeldi ya, ben daha ne isterim ki? İlk önce bizimkilerin yanına gidelim. Sizi görünce şok olacaklar. Oradan da yemek yemeye gideriz.